Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Minecraft Survivor 8. bölümde beraberiz. Hatırlıyorsanız ki geçen bölüm en son full elmas set olmuştuk. Sonra büyüler basmıştık, bir dolu güçlenmiştik. Bu bölüm yaptıklarımı bölüm dışı size yaptığımı söyleyeyim. Bölüm dışı gittim ben. Şu şekilde üstümde de var gördüğünüz gibi. Beyaz bir dolu çimento yaptım. Gittim çakıl topladım, kil topladım bataklık biyomundan. Sonra zaten şurada da var birkaç tek. Şu killeri görüyorsunuz zaten. Bir dolu kil var. Bakayım biraz daha var mı? Evet, şurada varmış. Onun fabrikasını yaptım yani arkadaşlar. Beton fabrikası. Gidelim göstereyim ben size. Bölüm dışı zaten o fabrikayı da betondan yaptım. Arkadaşlar şimdi beton yapmak için ilk başta çimento lazım. Çimento yaptım ben zaten. Buraya bir beton fabrikası açıyorum. İşte çimentoyu yapıyorsunuz. Sonra işte bunu betona çevirmek için buraya koyuyorsunuz. Sonra su da zaten direkt beton oluyor. Suyun üstüne kırınca gördüğünüz gibi kırmızı beton oluyor. Burayı bu şekilde kullanacağım. Yani bunlar sonra ben BİM yapacağım bu bölüm. Yani sonra vatana satarım ben bunları. Şunları boşaltalım, ben bölüm dışı bunu içine koyarım arkadaşlar hepsini. BİM yapıp beton satarım. Siteğini falan bir kaça satsak ki? Biraz pahalı satacağım. Arkadaşlar bu arada buna tamire bastım ben. Geçen bölüm gösterdim bilmiyorum. Şunu da göstereyim. Vatanın bir dakika. Vatana şey verdim arkadaşlar. Full elmas set verdim. Ona aslında biraz daha büyü versek iyi olur. Kaç bölümdür gelemiyor. Gördüğünüz gibi full elmas set. Görmediyse görsün videodan. Şimdi BİM yapacağız. BİM yapmak için çimentoya ihtiyacı, betona ihtiyacım var. Beton yapacağız arkadaşlar şimdi. BİM nasıl yapılıyor ki? Kırmızı. Bu arada arkadaşlar BİM'in yanına bir de A101 açmamı istiyorsanız aşağıdan videoyu beğenmeyi unutmayın. Yanına bir de A101 açarım BİM. Evet şimdi BİM açalım ilk başta bence. BİM için kırmızı lazım. Beyaz. Beton varmış direkt, şunları alalım. Ha, bu kadar mı? Bu muydu? BİM'in dış tarafında mavi çimentoyla yapsam daha iyi olur. Tamam o zaman. Bu kadardı. Bu kadar beyaz çimentoya gerek yok bu arada. Sadece BİM yazmak için çimento kullanacağım. Bir stek yeterli. Evet arkadaşlar şimdi ben burada videoyu kessem daha iyi olur. Çünkü bunları koymak uzun sürüyor, koyup koyup kırmak. Ben bunları Betona çevirip geliyorum. Evet arkadaşlar, bir saat sonra <laughs> hatta ne bir saati, bayağı oldu da tam hatırlamıyorum işte saati. Bayağı bir mavi beton, hepsini çimentolarını çevirdik. Mavi beton, kırmızı beton ve beyaz beton. Bu BİM yazmak için, bu BİM yazısının dışını kaplamak için, bu da BİM yapmak için beyaz beton arkadaşlar. Şimdi yapacağımız yeri göstereyim. Buraya da yapabilirim ama burası olmaz zaten. Fabrikanın önünde kapatır. Burası çok verimli bir arazi değil. Köyün en güzel yerine yapacağım zaten. Orayı ben önce bölüm dışı düzlemiştim ben. Hazır şu anda. Burayı bayağı güzel bir şekilde düzledim. Bak şöyle arkadaşlar. Şuraya yapacağım. Şu tarafa sol veya sağ tarafa BİM yapacağım. Öbür tarafına da şey yapacağım. A101. Bence sol tarafına BİM yapalım. Evet, şuradan arkadaşlar hemen başlayalım BİM'e. Kaça kaçlık yapacağız tam olarak hesaplamadım ama. Şuradan başlasın. Şöyle. Şu boyutu iyi bence. Bir tık daha büyütelim. Çok küçük oldu. Şöyle. Bakıyoruz. Güzel. Boyutu iyi. Şuraları biraz doldururum arkadaşlar ben birazdan. Şöyle. Ve şöyle. Bakalım, bence boyutu gayet iyi. Bana göre. Dışını arkadaşlar beyaz da yapabilirdim ama niyeyse mavi yaptım. Yani bayağı yaptım, sonra düşündüm beyaz keşke yapsaydım diye. Ama artık çok geçti. Ha arkadaşlar bu arada cam toplamalık ya. Neyse. Şurayı yapalım, sonra camını da yaparız. Şöyle şöyle. Eşit değil mi? Yo. Bir dakika. 1 2 3 4 1 2 3 4 5, tamam. Mecbur burayı şey yapacağız bir sıra. Ha ne oluyor lan oyuna? Arkadaşlar şurayı mecbur şöyle yapmak zorundayız. Simetrik olması için.
Evet arkadaşlar. Maalesef zemin yetmedi. Zaten beyaz kalmadı. Beyaz şey beton yapıp geleyim. Orada bir de arkadaşlar bir de şey cam toplayacaktım demiştim. Toplayacağım demiştim. Camları toplayıp betonları yapıp geliyorum. Evet arkadaşlar, sonunda geldim. Bu arada şurayı da tamamladım. Gitmişken bayağı bir cam topladım. Artı sandıkları yaptım. Bu sandıkların içine çünkü şey koyacağız. Malzeme koyacağız. Bim olduğu için satış yapacağız. Şimdi şuraları şu camlarla dolduracağım. Bu BİM'i bitirelim artık. Şöyle.
Ve evet arkadaşlar, BİM yazısını yazdım, sonunda bitti. Yani gerçekten BİM oldu ya. B biraz değişik olmuş, onu düzeltirim. Yani böyle arkadaşlar. Biraz mavi aslında, biraz değişik olmuş ama gayet güzel bence. Evet, video bu kadar. Tabi şuraların altlarına malzemeler, tabela koyacağım. Tabelaya isimlerini yazacağım, ne olduğunu, kaç zümrüt olduğunu. Zümrüt de satış yapıyoruz arkadaşlar. Bu da alıp koyacak içine tekrardan. Yağmur da karamsar bitireceğiz videoyu. Evet arkadaşlar, bu arada çimento fabrikasından beton yapıp beton da satacağım burada. O çimento fabrikası da tam bitmiş değil bu arada, onu söyleyeyim. Bu arada bunun da bitmiş değil. Bunun ışıklandırması var. Şey var. Tabi bunun yanına bir de A101 atacağız. Şuraya gökdelen yapacağız. Sonra pet shop, sonra AVM, bir dolu şey yapacağız. Restoran yapacağız arkadaşlar. Bu sunucuyu bildiğimiz şehir yapacağız. Evet arkadaşlar, video bu kadardı. Eğer videoyu beğendiyseniz kanala abone olup bildirimleri açıp sonra bir de like atmayı unutmayın. Sizi seviyorum, bay bay.